Başlayacağım ya size ya. Sana da, REM uykuna da, bilinçaltına da.
Ne oldu kanki? Tuvalete mi?
Yani bu yaşta var ya prostat etti gerizekalı ya. Ne oluyor lan? Oğuz. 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 Oğuz çıksana oğlum ya. Oğlum çıksana. Oğuz bağırtma oğlum, millet uyuyor hadi ya.
Kanka çıkıyorum şimdi ya. Çok az kaldı.
Oğlum dayanamıyorum hadi. Hadi. Oğuz. Oğuz bak ciddiyim dayanamıyorum. <laughs> Oğuz yok.
Donatello, susadın mı oğlum? Ha? Aferin, yarasın, yarasın. Ay. Rafael, bakma oğlum ya. Ayıptır, günahtır. 2 aylık domatessin. İyi mi? Ha? Çok iyi.
Yuh! Bir de acil yardım kutusu olacaksın. Utan. Bitmişsin hiç haber vermiyorsun ha. Yine de emeklerin için teşekkür ederim. Vay be. Bunların hepsi bir insan için mi? Utanın be kendinizden. Utanın. Şunlara bakın, cephanelik gibi.
Neymiş? Aa, sırık. Alo Sırık. Ha, sen sormadan ben söyleyeyim. Hazırım. Çoktan uyandım. Şimdi kıyafetleri alıp çıkıyorum.
Kardeşim adamın dibisin. Gerçekten.
Dibi dibi kanka.
Aynen dibi, adamın dibi.
Onu demiyorum ya. Dibi tutacak şimdi menemenin Ali.
Ha.
Yok tamam. Panik yok, sakin. Hiçbir şey olmamış.
Menemen mi o? Menemen mi o? Allah! Menemen dansı. Üş. Bir buçuk ateşle bakayım oradan abine.
Hay hay.
Ban. Ban, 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 ban.
Yarası. Nasıl?
Kanka, ıssız bir adaya düşsem yanıma alacağım üç şey de sensin.
Restoranın cevabı eyvallah kardeşim, sağ ol.
Çok iyi be. Oğlum bir şey diyeceğim bak.
Hı.
Bu seferki farklı yalnız. Sen bir şey mi kattın lan? Bir sır var bunda.
Yok oğlum, bildiğin menemen işte.
Bu bildiğim menemen değil bu. Bunda bir sevgi falan katılmış bir şey var bunda. Ne var?
Ha ya şey, Oğuz'un domateslerini kullandım. Belki ondan da tadı farklı gelmiştir. Ne oldu lan buna?
Hormonlu domateslere alıştıysa demek.
Şuradan bir ekmek versene.
Kardeşim eline sağlık.
Afiyet olsun.